Evet, Öteki Tekim son ve final bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Final etabımızın adı Eşimi Tanıyorum. Tuğçe ve Bahattin yarışmadan elendiler. Evet, Bahattin Bey ile stüdyomuzun doktorları ilgilendi. İyi kendisi şu anda, merak etmeyin. Hatta Kazandibi ile beraber orada oturuyorlar. Bu etapta tüm sorulara doğru yanıt veren yılın çifti seçilecek. Alkışlıyoruz onları.
Acaba ben neyi anlatsam? Karanlıktan nasıl korktuğunu mu? Gece lambası koleksiyonunu mu? İki tane doğum günün olduğunu mu yoksa pastaları ne kadar çok sevdiğini mi?
Ay. Bir an biri böyle beni kötü kötü izliyormuş gibi hissettim. İçim ürperdi.
Kameradan mı?
Ha, çok garip.
Doğru hissettin Serap. Sen annenin lafına inanma, git o adamın lafına inan. Ama bitecek o yarışma. Sen geleceksin nasıl olsa eve.
Hazırsak sorularımıza başlıyorum.
Hazırız tabii ki, gönder gelsin. Yani biz bu sorulardan korksaydık eğer nikah masasında evet demezdik.
Sizi nikah masasına götüren bir olay olmuş. Siz nasıl tanıştınız Serkan?
Kazara tanıştık. Aşk kazasıydı. Karizmamla çarptım Alize'yi.
Ben de rüzgarımla bir güzel savurdum. Sonuçta
Doğru. Alkışlar onlar için. Peki, kaç yıldır berabersiniz?
yarım yıldır.
Geriye kaldı sonsuzluk eksi 6 ay. Bakın bu dünyaya 10 kere daha gelsem Alize'yi seçerim.
Bu da doğru. Gerçekten masalsı bir aşkınız varmış. Peki, bu kadar aşıksınız. Söyle bakalım Alize. Serkan'ın en sevdiği renk ne?
Ay mavi tabii ki. Gözlerimin mavisi.
Bravo. Alkışlar onlar için. Bu soruya da doğru yanıt verdiniz. Peki Serkan.
Evet.
Alize menemeni nasıl yer?
Sorma şimdi. Tabii ki de soğanlı yer. Ben bunca zamandır menemeni yanlış yiyormuşum ya. Menemen dediğin soğanlı olur.
Vallahi doğru.
Durun durun, siz sormadan ben cevaplayayım. Alize'nin en sevdiği pasta frambuazlı pasta. En sevdiği oyuncak çocukluk oyuncağı. O olmadan asla uyuyamaz.
Yani evet ona sarılarak uyurdum ama artık kocam var tabii. Hatta kocamın en sevdiği yemek anne sarması.
Zehir, zehir. Benim en sevdiğim yemek Alize yapacaksa eğer zehirdir. Başka bir söze gerek yok. Alize'nin en nefret ettiği şey yalan. Alize'ye her şeyi söyle ama yalan söyleme.
O gençler, hızınıza yetişemiyorum ama hepsi doğru. Bir saniye. Evet, konuklarımızdan biri sizin hakkınızda taze bilgi getirdi. Aa. Düğününüzü kim terk etti?
<clears throat> Düğünü Alize terk etti. Ama ben de hak ettim. İşte o zaman Alize'nin yalana tahammül edemediğini anladım.
Her ilişkide fırtınalar olur. Ama önemli olan o fırtınadan nasıl çıktığın.
Fırtınadan korksaydık eğer o masmavi gökyüzünde uçmaya cesaret edemezdik. Alize'den öncesi olmadı, sonrası da olmayacak.
Emin misin? Yani Alize ile evlenmeden önce sevgilin varmış Serkan.
O önemsiz bir şey.
Sevgilini karından gizli işe alıp evine sokmuşsun ama.
Ne? Ne? Serkan?
Hatta aynı evde yaşıyormuşsunuz. Ama karının da haberi yokmuş.
<clears throat> Şaka faslına falan mı geçtik şu anda? Ne oluyor?
Evet, biz reklama girelim en iyisi.
Hayır, girmeyelim. Şöyle yapalım, hatta ben devam edeyim. Eşini ve sevgilisini aynı eve sokan Serkan Darıca bu yaptığından ötürü öyle sıkıştı ki sonunda yakalanmamak için köşe kapmaca oynadı.
Alize yeter.
Bir yandan eşi, diğer yandan sevgilisi arasında mekik dokudu. Ama gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Nasıl ya?
Bu nasıl bir şaka? Kim yazdı bunları? Ha? Kim gönderdi bunu?
Şimdi anlıyorum her şeyi. Sana yazıklar olsun Serkan Darıca.
Dünya dönüyor.